Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otel yapıyorum part 2. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, otel yapmaya devam edeceğim. Öncelikle yeteri kadar toplam yok. Yeniden ağaç toplamaya gideceğim. Ben ağaç toplayana kadar siz abone olup like atmayı unutmayın. Ay düştüm. Evet arkadaşlar, elimle kırmam birazcık uzun olduğu için sizin için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, tahtalara yaptım 44 tane. 44 tane tahtam yapıldı. Şimdi evimin katını yapacağım. Yani otelin. Hop. Ya atlayamadım arkadaşlar. Hadi. Eğer bu sefer atlayabilirsem videoya abone olup like atmak zorundasınız. Hop. Ya. Haha. Böyle yaparım. Lan öyle bile yapamıyorum. Atladım, abone olup like atmayı unutmayın sakın. Burayı böyle balkon gibi yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani açık havada olacak. Buralara çit koyacağım. Öncelikle çit yapmam lazım arkadaşlar.
Çit nasıl yapılıyordu lan, onu unuttum. Çünkü yapmayalı çok oldu. Neyse tariften bakarım. Şunu şuraya çekeceğim arkadaşlar 2 saniyeliğine. Çubukla mıydı? Bir şeyler yapılıyordu ama. Ha tamam böyle. Bol bol çubuk. Garip bir cümle oldu. Tamam, şimdi otelin aşağısından nereye yapalım? Şimdi kendimi şuraya alayım. Olamaz, tahtam bitti. Neyse önce bu üç tanesini kullanalım lan ben. Bak kendimi şuraya aldım. Hop. Çok yakında arkadaşlar düşmeme. Hop hop. Şöyle limanımdaki şu çitleri kıracağım. Sırf o oteli yapmak için. Bu arada arkadaşlar ben 3 katlı yapmaktan vazgeçtim. Oteli 2 katlı yapacağım. Part 3'ü nasıl yapacağım diyorsanız bu sefer başka yeni bir otel yapacağım. Tamam, bu 8 tane çit bize yeter galiba. Yani büyük ihtimal yetmeyecek ama çok da orayı da kırmak istemiyorum. Çok emek verdim. O sırada 3 tane blok koyup oraya liman diyen ben.
Yetmeyeceği şimdiden belli. Evet, yetti. Şuraları 1, 2, 1, 1, 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane daha. Helikopter, helikopter. 1, 2, 3, 4. Okey. Bu kadar bize yeter. Evet, bitti. Aşağı nasıl iniliyor? Şuradan aşağı inmek için bir merdiven yapacağım. Yoksa aşağı inemeyeceğiz. Tamam, okey. Buraya merdiven yapacağım arkadaşlar. Ben çünkü başka türlü oraya çıkamayız. Böyle şunlardan yapacağım. O yanlış koydum, kırayım. Ve bitti. Buradan üst kata çıkıyorsun. Güzel oldu bence. Her türlü arkadaşlar. Tablet yerinde durmuyor ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi balkona eşya taşımam lazım birazcık. Hop. Evet arkadaşlar. Otelim bitmek üzere. Sadece son bir kısım yapacağım. Üst katı ışıklandırmam lazım. Ya neden ben her yere düşüp duruyorum? Birazcık balkonu ışıklandırmam lazım. Şu meşaleleri kıracağım o yüzden. Hop, 4 tane meşale koyacağım üst kata. Hop. Sonra şuraya çıkacağım. 1 2 3 4 ve tamam, çok güzel oldu. Şimdi bir günümü otelde geçireceğim. Yeni yaptım. Ve bakacağız arkadaşlar ne kadar olduğunu. Şöyle gün doğumu olarak ayarlıyorum. Tamam. Uyuyorum şimdi şu an ben. Sabah oldu mu diye baktım. Kalktım, ondan sonra dışarı çıkıyorum. Üst katta kahvaltı yapmak için arkadaşlar. Bu şekilde. Üst katta kahvaltımı da yaptım. Şimdi aşağı inelim.
Ondan sonra burada çalışma masasından şöyle kendimi şuraya alacağım. Ne yapacağım? Bir şey yaptım diye varsayalım. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle yukarı çıkıyorum. Böyle böyle balkondan dışarıyı böyle seyrediyorum. Şöyle şunu da süs olsun diye buraya koyacağım. Köylü burnuna benzedi arkadaşlar. Buradaki çitte. Buraya kömür koyalım. Aa dur, bir şey yapabilirim doğru. Evet, ondan sonra ekmek yapıyorum arkadaşlar. 3 tane ekmek yaptım, tamam. Kuru ekmek kemirdim birazcık. Geri kalan da yukarıda katta kemirmeye karar verdim mesela. Diyelim. Yiyorum ekmeklerimi. Ondan sonra bir bakıyorum, aha gece olmuş. Otelin alt katına gidiyorum. Camış gibi uyuyorum. Kalkıyorum. Sonra da evime, yani videoyu bitirmeye gidiyorum.
Ve ondan sonra bitirişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.